Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
En korkunç videoları izleyeceğiz.
Evet, hazırsanız başlayalım. Bu arada video geçmeden önce like at. Bir dakika. Şu an normal yani, yürüyor adam. Ama öyle bir yerde yürüyor ki abi. İzliyoruz. Ben de ilk defa izliyorum. Çok karanlık bir yol abi. Baksanıza, inanılmaz. O ne lan? Bir dakika, bir dakika. Tavşan suratlı ve koşmaya süratle. Aman tanrım. Git bakalım. Lan oğlum bir şey söyleyeceğim. Bir anda bir şey çıkarsa var ya, harbi küfür ederim ya. Ama bu sefer geliyor. Aman tanrım. Yaklaşma. Hayır hayır. O yine git. O yine aynı şey yaşadı. Kırmızı bir ekran görüyoruz. Aman tanrım, aman tanrım, aman tanrım. Hack. Bu nasıl olabiliyor lan? Abi. Videoyu durdurdum. Abone olan bir kişinin ismini okuyorum. Elif Özdemir. Abone olduğun için teşekkür ederiz. Abone ol, ismin okunsun. Evet. Bir dahaki videoda ismini okurum. Aman tanrım. Aman tanrım. Bu neydi abi? Ha, adam bayıldı. Adam şu an yok. Bayıldı yani. Evet. Lan. Oha. İkisi işbirliği. Lan. Oha. Kaç kişiler? İnanılmaz. Böyle bitmesin ya. Harbi böyle bitti. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzleyen herkese teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay. Lan bitmemiş. Hack. Hack. No no no. Geri geldi bak. O ne? Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Böyle bitmemeliydi ya.